Merhaba arkadaşlar, Teknik Borsacı kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim Dağ. Bugün sizlerle beraber yeni halka arz edilecek olan Doğu Aras Enerji'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak yasal uyarı metnimizi okuyalım. Burada yer alan yatırım bilgileri, yorumlar, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Videomuzu durdurarak yasal uyarı metninin tamamını okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Excel'imiz üzerinden devam ediyoruz. Firmamızın ismi Doğu Aras Enerji Yatırımları Anonim Şirketi. Hisse kodumuz ARASE. Taleplerimiz de 4-5 Kasım'da toplanıyor. Saat 9 ile 17 arasında arkadaşlar. Bu saatler belki aracı kurumlara göre değişir mi bilmiyorum arkadaşlar. Aracı kurumunuza yine sormanızda fayda var. Yani bugün Cuma oluyor arkadaşlar. Ben şu an Cuma itibariyle video çekiyorum akşam saatlerinde. Yani gece saatlerinde daha doğrusu. Sabah olacak neredeyse. O yüzden bugün son gün. Eğer talep varsa arkadaşlar bugün yapmanız gerekiyor. Evet, başlayalım arkadaşlar. Borsa pazarımız ne? Hemen bakalım. Borsa pazarımız Yıldız Pazarı arkadaşlar. Yıldız Pazarı pozitife alıyorduk biliyorsunuz. Web sitemiz var. Web sitemize bakalım. Güzel mi yapmışlar, kötü mü yapmışlar web sitesi? Tasarım önemli değil tabii ki arkadaşlar. Evet, doğuaras.com diye geçiyor. Arkadaşlar web sitesinde ne diyorduk? Yatırımcı ilişkileri bölümünden halka arzla alakalı bilgileri öğrenebilirsiniz. Veya KAP'a gireceksiniz. KAP'ta Doğu Aras Enerji diye veya Arase diye aratacaksınız burada. Onunla alakalı ne yapacaksınız? Bilgilere ulaşacaksınız. İki taraftan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama KAP daha güncel oluyor. Yani web sitesine hemen atmayabilirler. Böyle KAP'a bakmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi firmamız hakkında bilgi alalım. Şimdi firma ne firması? Enerji dağıtım ve enerji perakende sektörlerinde faaliyet göstermekte olup dağıtım alanında Erzurum, Ağrı, Ardahan, Bayburt, Erzincan, Kars ve Iğdır olmak üzere 7 il, 58 ilçede yaklaşık 1.081.853.000 abone hizmet sağlarken perakende alanda ise tüm Türkiye'ye hizmet sunmaktadır. Doğu Aras Enerji Yatırımları Anonim Şirketi enerji sektöründe gün geçtikçe büyümekte, bünyesine katmış olduğu deneyimli uzman kadrosu vesaire vesaire. Yani arkadaşlar enerji firması kısaca öyle söyleyebiliriz. Bu aralar biliyorsunuz borsaya birçok enerji firmaları açılıyor. Yani çok da yüz güldürüyor mu? Birazdan bakarız arkadaşlar. Ama çoğunluğu yüz güldürmedi yani, öyle söyleyeyim. Mesela en son açılan Maren vardı. Çok gidemedi. Aydem vardı. Bayağı düştü. Yani sayılabilecek bazı hisseler var. Ama ya enerji firmaları çok yüz güldürmedi. Güldüren var tabii ki. O Bioen miydi? Tam hatırlayamadım da. Bazıları iyi gitti yani, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi firmamız ne zaman kuruldu ona bakalım. Evet, kuruluş 16 Mayıs 2013. Yani 8 senelik bir firma arkadaşlar. 8 yıl olması benim için negatif.
En az 20 yıllık firmaları tercih ediyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Oraya enerji diyelim. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi firmamız neden halka arz edildi? Bakalım hemen. Şimdi firma dediğimiz gibi elektrik firması, elektrik dağıtımı falan yapıyor. Şimdi neden halka arz edildik bakalım. Burada onun bilgisi var mıydı? Evet, halka arz gelin kullan. Halka arz ortak satış şeklinde gerçekleştirecek olup şirkete doğrudan nakit girişi olmayacaktır. Halka arzda elde edilecek gelirin kullanımı tamamen Kiler Holding ve Çalık Enerji'nin tasarrufunda olacaktır. Bakalım. Evet arkadaşlar, ortak satışıymış tamamen. Tamamen ortak satışı olması benim için, evet biliyorsunuz <laughs> negatif sermaye artışı falan yok. Biliyorsunuz hani bir sermaye artsın, yatırım yapsın, Ar-Ge faaliyetleri, yeni hizmetler falan maalesef yok arkadaşlar. Sadece ortak satışıymış. Bakalım başka ne bilgiler yazmışlar. Halka arzın başlıca gelecekleri arasında gerekçeleri olması lazım. Yanlış yazmışlar. Gerekçeler arasında kurumsal yapının güçlendirilmesiyle şeffaflık, hesap düzeyini arttırılması, ihraççı faaliyetleri birliğinin arttırılması, rekabet gücünün arttırılması, daha düşük maliyetlerle finansman sağlama imkanı, şirketin gelecekteki büyümesini finanse etmek için sermaye piyasa araçları ihracıyla banka dışı finansman imkanlarının daha etkin kullanılması gibi hazırlandı. Yani biraz hikaye boyutu yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani ortak satış arkadaşlar. Kısaca ortak satış. Bu anlamda negatif. Ne kadar lot halka arz edileceğiz? Evet arkadaşlar, bakalım. Normalde 13 milyon 400 bin var. Biz ek satışları da alalım. Ek satışlar olup olmayacağı net değil ama genelde oluyor arkadaşlar. Olacakmış gibi düşünelim. 13 milyon 400 bin artı 2 milyon 680 bin 16 milyon 80 bin adet arkadaşlar. Lotumuz az olması avantaj. Bakın lot az. Lotta sıkıntı yok. Yüzde kaç halka açılmış oluyoruz totalde? %24 arkadaşlar. Bu da ideal. %20 ile 30 arası ideal diyorduk arkadaşlar. Devam edelim. Bireysellere dağıtım, kurumsallara dağıtım ve dağıtım oranlarımız. Şimdi dağıtımlar oransal arkadaşlar. Oransal olması benim için negatif. Bireysellere mi daha çok veriyoruz, kurumsallara mı? Bireysellere daha fazla vermişiz. %60 bireysel, %40 kurumsal arkadaşlar. Yani bu anlamda pozitif diyebiliriz.
Satmama taahhütümüz var mı? Bakalım taahhütler arkadaşlar. Evet. Şirket tarafından halka arz edilen payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren 6 ay boyunca şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğine ilişkin taahhüt sunulmuştur. Halka arz edilen pay sahipleri Kiler Holding. Bu arada arkadaşlar Kiler Holding var bu firma. Bu aralar Kiler Holding'in bayağı bir şey açılıyor yani. Çok dikkatimi çekti. Kiler Holding ve Çalık Enerji şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren 6 ay boyunca halka arz edilen paylar dışında kalan şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceği ne ilişkin taahhütte bulunmuştur. Halka arz eden pay sahipleri Kiler Holding ve Çalık Enerji şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca maliki olduğu şirket paylarının halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan borsaya satılmamasına ilişkin taahhüt bulunmuştur. Yani baktığınız zaman satmama taahhütü var. Bir de fiyat istikrarıyla ilgili bir şey de var arkadaşlar. Onu da okuyalım. Halk Yatırım tarafından 30 gün boyunca fiyat istikrarını sağlayacak işlemler yapılması planlanmaktadır. Toplam brüt halka arz gelirinin %25'i kadar bir fon tutarının fiyat istikrarı işlemlerinde kullanılması hedeflenmektedir. Yani fiyat <coughs> pardon arkadaşlar, fiyat istikrarının olması pozitif. Tabii fiyat istikrarı kesin net olacak mı? Planlanmaktadır diyor da yani böyle bir taahhüt kesin vardır diye bir şey okumadım yani arkadaşlar. Yani yapabilir, yapmayabilir. Yani planlanmaktadır demek istediyor o. Eğer yaparsa iyi olur yani halka arz fiyatının altına düşürtmemeye çalışırlar. Tabi bazı başka hisseler var. Fiyat istikrarı var diyor. Bakıyorsunuz halka arzın altına iniyor. Yani fiyat istikrarına da çok güvenmiyorum ben arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi öz sermaye karlılığımız, fiyat kazancımız ve halka arz fiyatımız ne? Onlara bakalım. Bunun için tabii ki neyi görmemiz gerekiyor? Bilançoyu görmemiz gerekiyor. Bilançomuza ulaşalım bakalım. Evet, bilançomuz burada. Burada da karı marı buraya yazmamış. Buraya, bu tarafa doğru indirmiş. Kar zarar tablosu var. Neyse. Yani gelir tablosunu almış buraya. Buraya bilançoyu almış. Neyse. Gelelim. Şimdi öz sermaye karlılığımızda 2021 yılı çeyrekliğini baz alırsak arkadaşlar 301 milyon bölü öz kaynaklarımız ne arkadaşlar? Hemen ona bakalım. 1 milyar 252 milyon çarpı 100. %24 arkadaşlar. Öz sermaye karlılığımız bu anlamda pozitifiz.
%24. Yani faizlerin üstünde olması, enflasyonun üstünde olması avantaj. Ya tabii enflasyon rakamları biliyorsunuz %18-19 civarlarında ama işte bu enflasyon rakamlarının tam bu şeylerde olup olmadığıyla alakalı da bazı bayağı yorum yapanlar var arkadaşlar. Biz gene de resmi makamların şeylerine bakalım yani. %18 diyorsa 18, 19 diyorsa 19, onu baz alalım arkadaşlar. Peki bizim karımız artmış mı arkadaşlar yıl yıl? Bakalım. Şimdi dönem karı 214 milyonmuş. Hangi tarihte? 2018'de. Sonrasında 2019 yılında 427 milyon, 2020 yılında 461 milyon. Burada bir de çeyrekliği koymuş. Herhalde kıyaslamak adına koymuşlar arkadaşlar. Yani yıl bazlı baktığımız zaman karımız artmış arkadaşlar. Bakın. Tamam, okey. Karımızın artması o anlamda güzel. Geliyorum, devam ediyorum. Bakalım arkadaşlar. Fiyat kazancımız ne? FK'mız. FK'mıza bakalım. Şimdi dönem net karımız ne dedik? 301 milyon 355. Peki bizim sermayemiz kaç? 67 milyon sermayemiz var. Bölü 67 milyon. 4.49 arkadaşlar. Hisse fiyatımız ne? 110. FK, pardon arkadaşlar yanlış yaptık. Bunu 2 ile çarpacaktık. Şöyle şu çeyreklikti çünkü arkadaşlar. Yıl bazlı alacağım ben. Böyle bölü ne dedik? 67 milyon. Hoppa. Sıfırla, tamam. Çarpı 2 bölü 67 milyon. 8.99 arkadaşlar. 110 dedik. Sanırım 110 muydu? Evet. 110 bölü 8.99. 12 arkadaşlar FK'mız. Çeyreklik bazda baktığımız zaman. Şu anda 12'lerde gidiyor. 12 olması avantaj. Yüzde değil. Ops. Burayı. Oh. Evet. FK'mız 12. Öz sermaye karlılığımız %24. Halka arz fiyatımız 110. Yani FK'ya göre şu anda halka arz fiyatı uygun gibi görünüyor. Tabii sektöre bakacağım şimdi. Sektör ortalamasına. Yani bayağı yüksek bir fiyat gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Ama şey düşük yani notlar düşük olunca tabii Halka arz fiyatı da yükselebiliyor. Ben ilk defa tabii şu anki son halka arzlara göre ilk defa bu fiyatlarda bir şey görüyorum. Halka arz fiyatı görüyorum arkadaşlar. 30 üstü gördük, 40 lira falan gördük herhalde. Ama 100 liranın üstü hiç görmedim. Şu an ilk defa görüyorum arkadaşlar. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Sektör ortalamamıza bakalım. Şimdi ben burada bu enerji sektörüyle alakalı hisseleri aldım. Bir şey dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum. Enerji sektöründeki hisselerin birçoğunun FK'sı yok arkadaşlar. Bakın bu tire olanlar FK'sı yok. FK'sı yok ne demek? Demek ki firma zararda demek arkadaşlar. Yani enerji sektöründeki birçok firma zararda gördüğünüz gibi. Onu geçtim. Olanların da FK'ları çok yüksek. Mesela Aydem'in FK'sına bakın arkadaşlar, 87. BON 182. GESAN 414. Pamel 560. Arkadaşlar baya baya yüksek yani FK'lar. Ben bu sarıyla işaretlediklerimi baz almadım. Yani onları es geçtim. Onlar dışındakilerinin ortalamasını aldım arkadaşlar. Ortalama FK'mız kaçmış? 24. Yani ortalama olarak 24 FK görürsek bizim fiyat kazancımız FK'mız uygun görünüyor arkadaşlar. Şimdi en son açılan hangisiydi? Buraya bu arada şey koymamışım. Maren'i koymamışım herhalde. Bir bakalım arkadaşlar. Maren nasıl gitmiş? Bu arada Maren değişti zannedersem. Magen mi olmuştu arkadaşlar? TradingView'den bakalım arkadaşlar. Magen olmuş arkadaşlar. Maren'di, Magen olmuş. Ne kadar gitmiş ona bakacağız. Şöyle hemen bakabiliriz. Bu arada kaçtan halka arz edilmişti? Magen halka arz fiyatı diyelim. Bu arada ben çıktım arkadaşlar yukarıda. 8.30'muş arkadaşlar. Şu anki fiyatı ne? 8.62. Yani görüyorsunuz arkadaşlar çok gidememiş. 8.62 bölü 8.30. %3,5-4 civarı gitmiş arkadaşlar. Yani şu an görünen. Tabi şey olarak saatlik bakarsak şeylere vurdu. Bu onlara falan vurdu diye hatırlıyorum. Saatlikte göstermedi. 15 dakikalık bakalım.
Bu arada 1 Kasım'dan itibaren almış. He. Arkadaşlar 10.5'ları falan buldu bu. Şimdi şey ismi değiştiği için, hisse ismi değiştiği için buraya tabii ki şey geldi. 1 Kasım'dan itibaren geldi. O yüzden göstermiyor arkadaşlar. Yani gene de şöyle söyleyeyim. Zarar ettirmemiş. Yani halka arzına girdiyseniz tam çok bir kar edemediniz. Belki %3, %4 kar ettiniz. Eğer 10.5'lardan falan sattıysanız o ayrı tabii. Oradan iyi kar yapmışsınızdır. %20 civarı olması lazım. Fakat diğer türlü %20'den az olabilir. %15 civarı olabilir. Diğer türlü halka arz fiyatının altına gelmemesi bu anlamda bunun için olumlu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Mesela halka arz edilen başka ne vardı? Gesan mıydı arkadaşlar? Gesan'a bakalım bir. Mesela Gesan halka arz diyelim. Bu da zarar ettirmişim, ona bakılıyorum. Kimse de fiyatını yazmamış ya. Halka arz fiyatı 17 liraymış arkadaşlar. Şu an Gesan'ın fiyatı ne dedik şu anda? 23 liralarda. 18 liraları görmüş. Şeye gitmemiş arkadaşlar. Halka arz fiyatının altına gitmemiş bu da. Mesela örnek. Başka ne vardı arkadaşlar? Aklınızda olan. Aydem. Aydem çok kötü arkadaşlar, gitti. Onu biliyorum. Aydem halka arz fiyatını bile görmedi diye biliyorum. 9.90. 9.90 halka arz edildi. Bakın arkadaşlar bir yılda, son bir yılda, tabii bir yıllık olmadı da bu hisse. 9.62 görmüş gösteriyor. 9.90'ı bile görmedi. Yani halka arz fiyatını bile görmedi bu hisse. Burada mesela halen 5.96'ya kadar düşmüş. Halen halka arz fiyatına gelmemiş. Yani şu anda siz bunun halka arzında halen bekliyor olsaydınız %42 arkadaşlar. Çok ciddi yani. 6.95 çarpı 1.42 dersek evet. Evet arkadaşlar, yüzde yaklaşık 42 şu anda zarardaydınız ve borsanın bu kadar yükselmesine rağmen, biliyorsunuz endeks son günlerde bayağı yükseldi. Ona rağmen bu kadar zarardaydınız arkadaşlar. Aydem'e girseydiniz. Aydem dışında mesela BioN iyi gitti. Tabi bu temellerine baktığınız zaman buralarda değil arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 41 liralara kadar geldi. 41.80'lere geldi.
Bu zannedersem 16'larda mıydı halka arz fiyatı? 18'lerdeymiş arkadaşlar. 18'lerdeymiş. Şu an halka arz fiyatının üstünde. Yani şu anda halka arz fiyatını bile baz alsak %20 üstünde gösteriyor arkadaşlar. Eğer 41'leri falan baz alırsanız yani ikiye katlamış arkadaşlar. 2, 2,5'a yakın katlamış kendini gösteriyor. Tabi bu temellere baktığınız zaman temelleri öyle değil. Onun dışında başka gösterebileceğim Karye vardı arkadaşlar. Karye'ye bakalım. 17.82. Bakalım halka arz fiyatı diyelim. Ana pazarda 8 TL. Arkadaşlar 8 TL'den açılmış. Bakın fiyatına. 17.82. Evet, zaten burada da gösteriyor 7.95. Demek ki 8 TL'nin biraz altını görüp devam etmiş. 24 liraları görmüş arkadaşlar bir ara. İyi yükselmiş yani. Gerçekten iyi yükselmiş. Tabi bunun FK'sına baktığınız zaman FK'sı bu kadar yükselişi desteklemiyor. 70 FK çok çok uçuk bir FK. Galata Wind vardı arkadaşlar. Galata Wind de onunla ilgili de video çekmiştim zaten. Galata Wind gerçekten onunla da bayağı zararda olan kişiler vardı bana yazan. Normalde bunun da halka arz fiyatı 5 küsürlerde olması lazım. 5.03'tü daha derse. 5.06 arkadaşlar. 5.06 halen halka arz fiyatını görmedi ama son günlerde gayet iyi bir şekilde yükselişine devam ediyor. Halka arz fiyatını geçme ihtimali var. Eğer endeks bu şekilde devam ederse. Tabii endeks düzeltme yaparsa büyük ihtimal bunlar da düşer diye tahmin ediyorum. Ama halen halka arz fiyatına gelmedi. Yani şu anda siz Galata Wind'e girmiş olsaydınız ve satmadıysanız halen o fiyatlara gelmedi. Yaklaştı şu anda. Genel anlamda baktığımız zaman arkadaşlar enerji hisselerini dediğim gibi firmalar biraz sıkıntıda görünüyor. FK'lar yüksek. Genel FK'lar yüksek. Düşük olan FK'lar da var. Mesela NATE'nin FK'sına, İpek Enerji'nin ve SN'in FK'sına baktığınızda, Orgen'in FK'sına baktığınızda çok çok düşük görünüyor. Ama ortalama aldığımız zaman ortalama FK'mız 24, bizim FK'mızın 12 olması bizim için uygun. Son olarak borcumuza bakalım arkadaşlar. Borç yiğidin kamçısıdır. Ne durumda borçlarımız? Şimdi ne diyorduk? Kısa vadeli borçlarımız uzun vadeli borçlarımızdan düşükse genelde olumlu arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman 2021 yılının çeyrekliğini gösteriyor herhalde. Evet, 2021 yılında 964 milyon borcumuz var. 155 milyonda kısa vadeli, uzun vadeli borcumuz var. Şimdi kısa vadeliler uzun vadelerden yüksek.
Tamam, onu geçtik. Şimdi peki biz bu borcu ödeyebilir miyiz? Ne kadar şeyimiz var? Dönem varlığımız var. Şimdi dönem varlıklarımıza baktığımız zaman nakitimiz ne kadar? 286 milyon. Ticari alacaklarımız 388 milyon. Yani totalde döner varlığımıza baktığımızda 1 milyar 200 milyona yakın bir dönem varlığımız var. Bizim totalde borcumuz ne arkadaşlar? 964 milyon, 155 milyon, 1 milyon. Zaten baktığınız zaman 1 milyon 200 bine yakın borç var arkadaşlar. 1 milyon 119 bin. Evet. Yani bizim dönem varlığımız aslında bizim borcumuzu ne yapıyor? Kapatabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir de halka arzdan da bir ama yok, halka arzdan para sermaye artırımına girmeyecek. O ortak satışına gidecek arkadaşlar. Pardon, orada karışıklık olmasın. Yani borcumuz var, ödenebilir diyorum arkadaşlar. Var, ödenebilir. Evet, genel anlamda toparlayacak olursak. Firmamızın ismi Doğu Aras Enerji Yatırımları Anonim Şirketi, hisse kodumuz ARASE. 4-5 Kasım'da, yani bugün son gün saat 9'da 5 arasında taleplerimizi alacak. Yıldız Pazar'dayız. Enerji sektöründeyiz. 8 yıllık firmayız. Bu bizim için negatif. Ortak satışının olması negatif. 16 milyon notumuzun olması iyi. Halka arzı yüzde kaç halka açıldık? %24. O iyi. Bireysellere dağıtım ve kurumsallara dağıtım yöntemimiz oransal. Bireysellere daha fazla verilmesi benim için pozitif. Fakat arkadaşlar ben oransal dağıtımlara açıkçası katılmıyorum, yani öyle söyleyeyim. Yani çok nadir katıldığım oldu. Bir Trilce katıldım zannedersem Türkiye İlaca. Çok nadir katılıyorum yani çünkü çok param yok. Yani şimdi oransal dağıtımda çok fazla lot düşmüyor. Ha, parası olan girer mi girmez mi onu bilemem. Kendi tercihi. Ben girip girmeme tavsiyesi vermiyorum. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece kendim açımdan az lot düştüğü için oransallara katılmıyorum arkadaşlar. Az lot düştüğünden dolayı. Genelde eşit dağıtıma, zaten birçok bireysel yatırımcı da eşit dağıtıma katılıyor. Özellikle tamamı eşit dağıtım olanlar çok çok iyi. Ha, tamamı eşit diye hisse gider veya düşer diye bir şey de söylemiyorum. En son İhlas'ta tamamı eşitti zannedersem. Ya da bireysellerime eşit, tam hatırlayamadım. Mesela İhlas'ta bir tavan yaptı, sonra düştü. Maren'de eşitlik vardı. Maren'de gitmedi çok fazla arkadaşlar. Yani illaki şu anda Magen oldu hisse, ismi karıştırıyorum hep. Ya illaki eşit dağıtım veya oransal dağıtım diye gider gitmez.
Bunun bir garantisi yok arkadaşlar. Satmama taahhütümüz var. Öz sermaye karlılığımız %24. Fiyat kazancımız 12. 110 lira halka arz fiyatımız var. Borcumuz var. Ödenebilir gibi görünüyor arkadaşlar. Genel anlamda hissemiz böyle. Dediğim gibi biz şimdi burada pozitif negatif özelliklerini söylüyoruz ama bazı hisseler temel dinlemiyor arkadaşlar. Temel analiz dinlemiyor. Yani temel ne kadar kötü olsa da hisseyi istedikleri zaman götürebiliyorlar yani arkadaşlar. Bunun hani herhangi bir garantisi yok. Ama ben genel anlamda şöyle söyleyeyim. Benim için şey nedir? Stop noktası nedir? Açılış fiyattır arkadaşlar. Hissenin şu an fiyatı 110 lira. Yani bu benim için stoptur. Eğer hisse açıldığında diyelim ki 105 liradan açtı, örnek veriyorum. Ben 110 liraya mesela satış yazarım, 110'a geldiğinde gitsin. Eğer 110'a da gelip gelemiyorsa, daha da düşüyorsa o zaman belli bir yerde stop olurum. Halka arz fiyatının altına gittiği zaman, çünkü dibi bilemiyoruz arkadaşlar. Yani nereye kadar gidecek? %2 mi aşağı inecek? %5 mi? Yani bunu Aydem'de gördük yani. Görüyorsunuz halen %41 mi ne zarar dedim yani. %41 halen zarar gösteriyor. Şimdi siz bir stop noktası koymazsanız bu sefer çok bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bekleme kazandırır mı? Kazandırır. Genelde bekleyenler, genel anlamda arkadaşlar, bekleyenler şey yapabilirler. Kendi fiyatlarını gelebilirler. Ama arkadaşlar bizim ülkemizde bir enflasyon var. Enflasyonda para eziliyor. Burada siz hisseleri TL bazında alıyorsunuz. TL bazında bekliyorsunuz. O yüzden yani hisseden kar etmeden çıktığınız zaman bekleme süreniz sizin enflasyon bedeliniz oluyor. Yani siz 100 liralık bir, diyelim ki 100 liralık bir işlem yaptınız. Beklediniz. Bir yıl beklediniz. Bir yıl içinde enflasyon %18, %19 neyse. Sizin fiyata tekrar hisse geldiği zaman, 100 liraya geldiği zaman siz aslında orada zarar etmiş oluyorsunuz. Yani o 100 lira sizi kurtarmamış oluyor. Yani o yüzden arkadaşlar dikkat edelim. Yani hisse alırken dikkat edelim. Özellikle çok fazla yükselen hisselere atlamayalım arkadaşlar. Yani mesela bir örnek hisse göstereceğim arkadaşlar. Bu da size bir dipnot olarak olsun diye gösteriyorum. Mesela örnek. Mesela bu hisseye giren belki birçok kişi vardır. Merkur Gıda arkadaşlar örnek. Şuradan günlük yapalım.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Mesela siz bu hisseyi örnek veriyorum buradan aldınız 28 lira. Arkadaşlar hissenin fiyatına bakın. Şuradan aldığınızı farz ettim yani. Buradan aldınız diyelim. Hisse ta nerelere gelmiş veya buradan aldınız. Ta nerelere gelmiş. Yani stop olmadınız. Yani demek istediğim hisseyi alırken arkadaşlar şu grafiğe bakın. Yani sizin girme noktanız ne olması lazım burada? Yani ben mesela böyle yükselen hisselere girmem. Birden pat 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 yükseliyor. Bakın sürekli tavan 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 yapıyor. Siz de hemen o tavan yapıyor hemen girelim. Buradan girseniz bile arkadaşlar bakın buradan girdiniz diyelim. 11 liradan. Kendinize %2'lik %3'lük bir stop koyun. Yani bir stopunuz olsun sizi durdursun yani. O düştü mü sat gitsin. Yoksa buradan buraya bakın ne kadar zaman geçmiş arkadaşlar. Bakın 12 Ekim 2020. Şu an Kasım'dayız yani. Bir yıldan fazla süre geçmiş. Halen hisse ederini bırakın arkadaşlar. Buralarda dolanıyor bakın. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden yani hisse alırken dikkat edelim. Stop noktamız her zaman olsun. Stoplu çalışalım arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor hani stop nasıl verebiliriz diye. Arkadaşlar yani stopu şeyden ayarlayıp bankaların birçoğundan zincir emir dediğimiz bir şey var. Zincir emirle stop verebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl oluyor? Zincir emirde bir emir çalıştığında başka bir emir çalışıyor. Örnek veriyorum, siz bir hisseye stop koyacaksınız. Mesela bunu ARASE'ye stop koyacağız. 105'e stop koyacağız. 105'te veya şöyle yapalım. 105'in altına indiğinde mesela stop koyacaksınız. Arkadaşlar oraya diyorsunuz ki 105'ten bir adet lot al zincir emirde. 105'e geldiğinde bir adet lot al. Sonrasında bu alım adeti çalıştığında satış emri veriyorsunuz. Yani 105'ten eğer ki bir tane aldıysam kaç lotum var? 500 lotum. 500 lotumu sat. Bir de bu aldığım bir taneyi de sat. 501 lotumu sat diyebilirsiniz. Bunun ismi zincir emir arkadaşlar. Ya illaki yani stopunuz yok işte stop yapamıyorum demeyin. Bu zincir emirleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Faydası olur. Düşünebilirsiniz. Sizi şeyden kurtarabilir. Zarardan kurtarabilir. Tabii her yerde bu emir çalışacak diye bir kaydı yok. Oradan eğer ki bir alım emri girilmemişse kademeye, mesela 105'ten verdiniz, 105'ten bir kişi bile almadı. Veya aldı, size sıra gelmedi. O zaman sıkıntı olabilir. Çalışmayabilir stopunuz arkadaşlar. Bu da dipnot olarak bilgi olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sorularınız varsa yorumlar bölümünden yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.